Merhaba, bu videoda stoklama seçeneklerinden 3D Stock Import seçeneğini anlatacağım. Öncelikle başlamadan 3D Stock Import ne işe yarar? Şu şekilde benim böyle bir iş parçam var. Ben bunun bu tarafını işledim, bitirdim. Arkasından çevirip bağlayıp bu tarafını işlemek istiyorum. Kalan yerlerini işlemek istiyorum. Ve ben kalan yerleri için bir önceki stoğumu kullanmak istiyorum. Yani bu tarafını işleyip bitirdiğim stoğumu kullanmak istiyorum. O da şu şekilde. Hemen önceki işlediğim parçadan kalan stok, şöyle sağ tıklayıp pre-shading dersem. Evet, son kalan stoğum bu şekilde bir stok kaldı. Arka tarafları var. Arka taraflarında işlemem gereken yerler var. Yani bundan kalan bir önceki dosyamdan ya da diğer CAM dosyamdan kalan stoğumu ben yeni şu anki iş parçamın üzerine ekleyeceğim. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi bakalım. Öncelikle ben parçamın burasına sıfırımı yerleştirdim. Çünkü buradan işleyeceğim. Arkasından CAM modülünün içindeki part geometriye tıklayarak stok modele sağ tıklayıp Modification seçeneğine tıklıyorum. Komutum 3D 3D Stock Import şeklinde burada ve hemen yanında 3 nokta var. Bu 3 nokta benim bir önceki datamı açmamı sağlayacak nokta. Buraya basıyorum ve dosya konumunu seçmemi istiyor. Benim bir önceki işlediğim hemen şuradaki demo kalıp şeklinde çift tıklayarak ekliyorum ve OK diyorum. Evet, şu an stoğum yükleniyor. Şu an stoğum yüklendi. Nereden göreceğim ben bu stoğumu? Stok modelin altındaki stock state, yani benim matematiksel modelim şu an bu şekilde. Onun altındaki katı modelim, katı stoğum preview state'in altında initial açtığım zaman sağ tıklayıp use pre-shading diyerek daha keskin ve daha net bir görüntü elde edecek olursak, evet, bu şekilde bir önceki bu tarafını bağlamıştım, işlemiştim. Buradan kalan stoğumun en son halini bu şekilde bu parçaya eklemiş oldum. Artık parçamın bu tarafında işleyebilirim.